Döviz artıyor, konut fiyatları ne olacak? Uzun zamandır merak ediyordunuz ve dövizle konut fiyatlarını geniş bir kitle takip ediyordu. Peki son dönemdeki değişikliklerle birlikte konut fiyatlarını neler bekliyor? Seçim sonrasında bakanlıkların belirlenmesi ve ekonomide yeni bir düzenin başlamasıyla birlikte kurda da dikkat ettiğiniz üzere bir hareketlenme başladı. İlk hareketlenme sert olsa da ondan sonra biraz daha istikrarlı gidiyor gibi gözükse de farklı yorumlarla yıl sonu için farklı tahminler yapılmakta. Bizi ilgilendiren kısmı konut fiyatlarını bu nasıl etkileyecek? Bunu anlayabilmek için ben Türkiye'deki konut fiyatlarını döviz bazında birkaç dönem içerisinde inceleyeceğim ve bunlar üzerine yorum yapacağım. Daha sonrasında varsayımlar üzerine konut fiyatlarının nereye gideceği üzerine bir yorum yapacağım ve daha sonrasında uluslararası bir karşılaştırma yapacağım ve kararı size bırakacağım. Kararı size bırakacağım dediysem ortada da bırakmayacağım. Epey bir gözünüzde bazı şeylerin şekillenmesi için yardımcı olmaya çalışacağım. İlk olarak Türkiye'deki konut fiyatlarını dövizle inceleyeceğiz ve burada farklı dönemlerin oluştuğunu net olarak göreceğiz. Birlikte grafiğe bakalım ve bunun üzerinden yorumlamaya devam edelim. Grafiğe bakarsanız 2010'dan 2018'e kadar, yani krizin olduğu döneme kadar 8 yıllık dönem içerisinde Türkiye'de konut birim fiyatlarının, hep Türkiye ortalamasını konuşacağım ben bu açıklamalar içerisinde, 607 dolardan 800 dolara kadar çıktığını görüyoruz. Ama dikkat ederseniz hep bir aralık içerisinde dalgalanıyor ve zamanla aslında 2016'da tepe noktasına kadar çıkıyor ve sonra krizin başlangıcına kadar inmeye devam ediyor. Bu dönem için bunu birinci dönem olarak isimlendirirsek 2010-2018 döneminde Türkiye'de ortalama bir konut birim fiyatının 700 dolar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Daha sonrasında kullanmak için 100 metrekare bir konutun Türkiye'de 70 bin dolar olduğunu da aklınızın kenarında tutun. İkinci dönem 2018'in Şubat'ında başlıyor ve Eylül'ün 2018'ine kadar devam ediyor. Bu dönem içerisinde tepe noktasından başlayan konut birim fiyatları dip noktaya kadar iniyor. Tepe noktası derken yine 700 dolardan başlıyor konut birim fiyatları ve burada 439 dolara kadar düşüyor. Bu düşüş yaklaşık 7 ay içerisinde %37'lik, yani %40'lık bir düşüş oluyor ve en ciddi düşüşü aslında bu dönem içerisinde yaşıyor Türkiye'de konut birim fiyatları. Üçüncü dönemimiz Eylül 2018'den, yani dip seviyeden başlıyor ve Aralık'ın 2021'ine kadar devam ediyor. Bu dönem içerisinde de 3 senelik dönem içerisinde konut birim fiyatları 439 dolardan 470 dolarlara çıkıyor. Ve bu dönem içerisinde de ortalama konut birim fiyatları için 460 dolar diyebiliriz. O halde birinci dönemde Türkiye'de ortalama konut birim fiyatları 700 dolarken ikinci ve üçüncü dönemde Türkiye'de ortalama konut birim fiyatlarının 450 dolarlar civarında olduğunu söylersek aslında yanlış bir tespit yapmamış oluruz. Üçüncü dönem içerisinde Türkiye'de ortalama 100 metrekare bir konutun da 46.500 dolara gerilediğini görüyoruz. 70.000 dolardı birinci dönemde, üçüncü dönemde 46.500 dolara kadar gerilemiş oldu Türkiye'de ortalama bir konut. Dördüncü dönem Aralık 2021'de başlıyor. Dövizdeki en büyük hareketin olduğu dönem olarak isimlendirebiliriz dördüncü dönemi ve Mart 2023'e kadar bu analizin konut birim fiyatlarının olduğu döneme kadar gelen dönem içerisinde yaklaşık 15 aylık dönem içerisinde konut birim fiyatlarının dipten 470 dolardan bugün 1145 dolara kadar çıktığını görüyoruz. 15 aylık dönem içerisinde Türkiye'de ortalama konut birim fiyatı 2,5 katına kadar yükseliyor ve Türkiye'de ortalama bir konut 114.500 dolara kadar yükselmiş oluyor. Birinci dönem 70.000 dolardı. Üçüncü dönem 46.500 dolardı. Dördüncü dönemde konut fiyatlarımız 114.500 dolara kadar yükselmiş oldu. Şimdi bu tespitlerimizi bir kenara bırakacağız ve buradaki bilgileri daha sonraki iki analizimizde de kullanacağız. Bundan sonraki bölümde Türkiye'deki konut birim fiyatlarının nereden nereye gidebileceğini ve dövizin nereden nereye gidebileceğini varsayımlar üzerinden değerlendireceğim. Bu varsayımları kendiniz de farklı şekilde kurgulayabilirsiniz. Farklı duyumlar alıyorsunuzdur. Ekonomiye farklı bakış açılarınız vardır ya da beklentileriniz farklıdır. Ona göre kendiniz hesaplayabilirsiniz. Ben sadece konutla ilgili bölümdeki bildiklerimi sizinle paylaşıyorum. Siz de ekonomi bilginizle bunu farklı şekilde yorumlayabilirsiniz. Şöyle bir varsayımla yola çıkıyorum. Türkiye'de ortalama konut birim fiyatının döviz bazında şu an çok yüksek olduğunu birçok yayınımda söyledim. Birinci dönemdeki ortalama konut birim fiyatına baktığınız zaman çok uzun dönem içerisinde, yani 8 sene içerisinde 600-800 dolar bandında olduğunu görerek Türkiye'de ortalama konut birim fiyatının yine 750 dolarlar olması aslında konut fiyatlarının olduğu yere geri dönmesi anlamına gelebilir varsayımından hareket ediyorum. Peki 750 dolara konut birim fiyatının gelebilmesi için doların ne kadar olması gerekiyor derseniz doların 29 liraya çıkması gerekiyor.
Bu da bugün benim bu videoyu çektiğim zamanda 23.6 liradan 29 liraya kadar çıkması için demek ki doların %23 artması gerekiyor. Peki tahminler ne diye bakarsak yıl sonu için Goldman Sachs'ın yapmış olduğu yorum 1 doların 25 liraya çıkması. Yine Commerzbank'ın da yapmış olduğu yorum 1 doların yine 25 liraya kadar yükselmesi yönünde. Bu bankaların yapmış olduğu tahminden yola çıkarsak yıl sonunda 1 doların 25 lira olması durumunda konut birim fiyatının bugünkü haliyle 871 dolar birim metrekare fiyata gelmesi gerekiyor. Peki bu kadar enflasyon olurken şimdiye kadar konut fiyatları her ay %4 ile %6 arasında artarken konut fiyatları olduğu yerde kalacak mı? Buradan da şöyle bir varsayım yaparsak şimdiye kadar konut fiyatlarının arttığı gibi artmaya devam etmesi durumunda konut fiyatları 21.777 liradan ne kadara çıkacak? Şu ankine benzer bir artışla konut fiyatları artmaya devam ederse yıl sonunda 27.200 lira Türkiye'de ortalama bir konutun birim fiyatı olabilir. Bu durumda da o bankaların tahmini gibi yıl sonunda gerçekten 1 dolar 25 lira olursa ortalama konut birim fiyatı 1088 dolara gerilemiş olacak. Niye gerilemiş olacak? Çünkü şu an 1145 dolar metrekare birim fiyatı. Bu hesaba göre ne kadar düşmüş olacak dersek bugünkü fiyata göre %5 gerilemiş olacak. Yani bizim düşündüğümüz gibi ya da benim hesapladığım gibi diyelim birinci dönemdeki gibi 750 dolara ulaşması artık hayal gibi gözüküyor bu hesaba göre. Bu karşılaştırmalara bir karşılaştırma daha ekleyeceğim ve Türkiye'deki konut birim fiyatlarını uluslararası konut fiyatlarıyla karşılaştıracağım. Ama bu karşılaştırmaya geçmeden önce size küçük bir kitap tanıtımı yapacağım. Sorularla Gayrimenkul Yatırımı kitabı 178 soruda gayrimenkul yatırımcılarının merak ettiği tüm sorulara cevap vermeye çalışan bir kitap. Bu kitabı edinmek isterseniz %25 indirimle GM Okulu SG koduyla celalerdoğdu.com'dan ya da igd.com.tr'den satın alabilirsiniz. Onun da bilgileri yorumlarda. Bu karşılaştırmayı Türkiye'deki konut birim fiyatlarını Amerika'daki konut birim fiyatlarıyla karşılaştıracağım. Aynı Türkiye'deki ayırmış olduğum gibi Türkiye'deki dönemlere göre Amerika'daki konut birim fiyatlarını da yine 4 döneme ayıracağım. Tabii ki bunlar Türkiye'nin özel dönemlerinden kaynaklanan hem uluslararası hem küresel hem de ulusal krizlerle oluşan dönemleri belirlemekteydi. Ama ben karşılaştırmayı doğru yapabilmek için Türkiye'deki tarihlere bağlı kalarak sizinle aynı dönemleri karşılaştırmaya çalışacağım. Türkiye'deki birinci dönem hatırlarsanız 2010-2018 dönemiydi. 2010 döneminden 2018 dönemine kadar Amerika'da konut birim fiyatlarındaki değişime baktığımız zaman 222.900 dolardan konut fiyatlarının 331.000 dolara çıktığını görebiliyoruz. Amerika'daki konut birim fiyatlarını medyan fiyatlar üzerinden karşılaştıracağız. Orada birim fiyat üzerinden yapmayacağız. Ama ben sizin için bunları özetleyeceğim. Onun için endişe etmenize gerek yok. Amerika'daki birinci dönemde konut fiyatlarının neredeyse %50'ye varan oranda arttığını görebiliyoruz. Oysa Türkiye'deki birim fiyatlar o dönemde 600 dolardan 800 dolara çıkmıştı. Aslında birbirine yakın ama Amerika'daki konut fiyat artışları daha fazla olmuş. İkinci dönemde ise 2018'in başında başlayan ve 2018'in 3. çeyreğinde sonuçlanan dönemde Amerika'daki konut birim fiyatları 331 bin dolardan 330 bin dolara gerilemiş. Yani buradaki gerileme neredeyse yok denecek kadar az. Ama bu dönemde hatırlarsanız Türkiye'deki konut birim fiyatları %40'a varan oranda gerilemişti. Yani Amerika bu dönemde stabil kalabilmiş ama Türkiye'deki fiyatlar stabil kalamamış. Üçüncü dönem Eylül 2018'de başlayıp Aralık'ın 2021'ine kadar, yani 2021'in son dönemine kadar devam etmişti hatırlarsanız. Bu dönemde Türkiye'de konut birim fiyatları 440 dolardan 470 dolara, ortalamada 460 dolarda kalmıştı. Amerika'da ise 330 bin dolardan 423 bin dolara yükselmiş oldu konut fiyatları. Üçüncü dönem Türkiye'de stabil seyretmişken bu defa Amerika'daki konut fiyat artışları çok da azımsanacak gibi olmamış. Dördüncü dönem 2021'in aralığında başlayıp günümüze kadar gelmişti. Bu dönem içerisinde Amerika'daki konut fiyatları 423 bin dolardan 436 bin dolara yükselmiş oldu. Peki bu dönemler içerisinde Türkiye'de ne oldu dersek, Türkiye'de 470 dolardan 1145 dolara yükselmiş oldu. Amerika'daki artış o kadar da fazla değilken Türkiye'deki artış aynı dönem içerisinde 2,5 kata kadar ulaşmıştı. Peki dönemler arasındaki hareketleri bırakırsak 2010'un en başından 2023'ün Mart ayına kadar getirdiğimiz zaman Amerika'daki konut fiyatları nasıl değişmiş, Türkiye'deki konut fiyatları nasıl değişmiş diye bakarsak Türkiye'deki konut fiyatlarının 607 dolarla yolculuğa başladığını ve bugün 1145 dolara geldiğini görüyoruz. Yani konut fiyatları 1.8 katına çıkmış gözüküyor.
Amerika için karşılaştırırsak aynı dönem içerisinde Amerika'da konut fiyatlarının 222 bin dolardan medyan konut için 436 bin dolara çıktığını görüyoruz. Amerika'daki konut fiyatları da 1.9 katına çıkmış durumda. Dalgalanmaları karşılaştırdığımız zaman farklı dönemlerde birbirleriyle çeliştiklerini görüyoruz. Ama uzun dönemli ortalamada baktığımız zaman Amerika'daki konut fiyat artışıyla Türkiye'deki konut fiyat artışının dolar bazında birbirine çok da yakın olduğunu görüyoruz ki bu aslında çok ilginç bir çıkarım oluyor. O halde toparlarsak, konut fiyatlarının tekrardan 750-800 dolarlar bandına geleceğini düşünmek Amerika ile Türkiye'yi karşılaştırdığımız zaman zor gibi gözüküyor. Öte yandan büyük bankaların dövizle ilgili olan tahminleri, konut fiyat artışlarındaki şimdiye kadar olan seyrin bundan sonra olabileceği varsayımıyla konut fiyatlarının 1000 dolarların altına inmesi şu dönemde pek de mümkün gözükmüyor. O halde döviz birikimi olanlar ya da gelirleri döviz olanlar yatırım yaparken daha kısa dönemdeki fiyat değişimlerine odaklanmaları kendileri için daha yararlı olabilir. Tabii bunu kendi varsayımlarınızla şekillendirmeniz bence çok daha doğru olacaktır. Umarım sizler için farklı düşünceleri oluşturabilecek veriler sunabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.